Türkiye ve Avrupa Birliği arasında imzalanan geri kabul anlaşmasının ardından vatandaş vizesiz Avrupa için gün sayıyor. Avrupa Birliği Bakanı Volkan Bozkır, müzakereler iyi gidiyor derken vizelerin kalkması durumunda da zannedildiği gibi bir göç yaşanmayacağına dikkat çekti. Bozkır, Avrupa Birliği'nin hiç endişe duymasına gerek yok, Türkiye'de iş çok dedi.
Bu süreç geri kabul anlaşması imzalanışını takip eden üç sene içinde vizelerin tamamen kaldırılmasını öngörüyor. Şu ana kadar yürütülen bütün müzakereler gayet iyi gidiyor. İki taraf da anlaşmanın onay sürecini tamamladı. Dolayısıyla gayet iyi bir adım da atılmış oldu.
Türkiye aylar önce Avrupa Birliği ile geri kabul anlaşmasına imza attı, süreç başladı. Ankara Türkiye üzerinden Avrupa'ya yasa dışı çıkış yapanları geri kabul edecek. Avrupa Birliği ise Türk vatandaşlarına vizesiz geçişe izin verecek. Peki üç yılın sonunda Avrupa Birliği vizeleri kaldırmazsa ne olacak?
Eğer kalkmazsa o zaman tabii bu geri kabul anlaşmasını ve bu süreci başlatırken varılan mutabakata göre altı ay içinde bu geri kabul anlaşmasını feshetme yetkimiz var. Bunu arzu etmiyoruz.
Bakan Bozkır vizelerin kalkması durumunda Türkiye'den Avrupa'ya zannedildiği gibi bir göç olmayacağına da vurgu yaptı.
Türk insanı belli bir refah seviyesine ulaştı. Bu insan Avrupa Birliği'nin zannettiği gibi hemen kapıları açınca, vizeyi kaldırınca milyonlarca insan Avrupa'ya gidip bütün iş piyasasını Avrupa şehirlerini işgal edecek hali yok. Türkiye bugün birçok Avrupa şehrinden e, altyapısını daha geliştirdi. Belki Avrupa ülkelerinden e, Türkiye'ye doğru gelenleri e, önlemek için biz e, kapıları kapatacağız. E, ben ona inanıyorum. E, Avrupa Birliği'nin de hiçbir endişe duymasına gerek yok. E, Türkiye'de iş çok.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde